Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size çok yakışıklı, pratik, hiçbir pişirme işlemi olmayan, tatlı kriziniz geldiği zaman böyle anında çözüm bulabileceğiniz bir tatlıdan bahsedeceğim. Elimde hurma var. Hurmanın çok enteresan bir özelliği var. Ben bunun bir uzmanından dinlemiştim. İnsana en çok benzeyen meyvanın hurma olduğunu biliyor muydunuz? Döllemesi gerekiyor ağaçların birbirini. O kadar çok benzer özellikleri var ki şimdi tek tek saymayayım ama insanoğlu sadece hurma yiyerek yıllarca yaşayabiliyor. Çok enteresan bir lezzet. Onun için evinizden eksik etmeyin bunu sağlık adına da. Neler yapacağım? Elimde içindeki çekirdeği alınmış hurmalar var. İstediğiniz boy olabilir, istediğiniz cins olabilir. Hiçbir farkı yok. Hepsi hurma. Labne peyniri, biraz taze kaymak, içerisine biraz toz fıstık, fındık olabilir, ceviz olabilir, ne istiyorsanız. Birazcık da bal. Mesela bunu pekmezle, tahinle, neyle istiyorsanız onunla yapın. Ben size sadece yolunu gösteriyorum. Fakat kaymakla labne peynirinin de enteresan bir dayanışması var. İyi bir çift yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi şöyle bir çırpma işlemi. Homojen olması için güzelce çırpın. Aldığım harcı hurmanın içerisine sürrealist bir şekilde. Benim amacım burada çok böyle şekilli afilli bir şey çıkması değil. Hepsi farklı çıkabilir. Ramazan'da iftariyelik verirdim ben bunu yıllar önce otelde şeflik yaparken. Kendi uydurduğum böyle. Genelde benim tarifler zaten hepsi kendimindir. Çünkü 22 yıldır bu mesleği aşkla yaptığım için internetten, kitaptan tarif bakmaya ihtiyacım yok çok şükür. Size de tavsiyem ilham aldıktan sonra kendi tarzınızda ve tariflerinizi böyle uygulamanız. İşte ben yemek yapıyorum, adına Spidey diyorum tatlının. Ya adı benim adı yani, istediğimi koyarım. İnovasyonu kim yapıyorsa ismini de o koyar. Ya bu kan şekeriniz düştü, moraliniz çok bozuk. Ondan sonra kafanıza göre uygulayabileceğiniz, dedim ya, hızlıca uygulayacağınız bir tatlı. Şimdi geldik buraya. Tepsinin, yani mermerin en alt kısmına birazcık toz fıstık atıyorum. Biraz da üstlerine. Buraya kadar görüyorsunuz. Her şey çok kolay. Ve bunları sırayla diziyorum. Şeflerin en sevdiği şeylerden bir tanesi böyle yaptıkları lezzetlerin üstünü incecik bir balla böyle geçmek. Sertan, tatmak ister misin kardeşim? Gel. Bak şunları sana ayırdım. Gel Sertan'ım gel.
Tatmak istemez ya.
<laughs> Gel kardeşim bak şimdi. Şöyle balını da koyacağız. Aç ağzını güzel kardeşim.
Allah elleriyle yediriyor bak abime bak.
Tek lokmalıktır bu iş. Gözlerini kapat. Bak yerken çok önemli bir detay. Yaşayacaksın, kodlayacaksın.
Hmm.
Acele etmeden yavaş yavaş o lezzeti yaşa ve şimdi <laughs> hissettiğin şeyleri söyle bize.
Duvara tırman. <laughs>
Harbiden ama ne hissediyorsan onu istiyorum.
Böyle tatlıyla Hafif bir tuzlunun birleşimi var. Ben çok severim bunu. Genelde de bazı insanlar çok sever tatlıyla tuzluyu hafif birleştirmeyi. Ama o kadar güzel bir tat vermiş ki üstündeki fıstıklar müthiş ve bal böyle şu an yavaş yavaş dilimden arkaya gidiyor. Öleceğim galiba, çok güzel.
<laughs> Eyvallah.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Hemen şunu da öne sunalım. Bugün yakışıklı yemeklerde Sertan'ın da biraz önce tanımladığı gibi güzel bir tatlı vardı. Afiyet bal şifa olsun. Bu yakışıklı eve daha fazlasına YouTube kanalıma abone olarak ulaşabilirsiniz.
Olun olun, abone olun.